Ekol TV, Erdem Açıkgöz. İlk sorum başkanım size. Mevcut takımı değerlendirdiğiniz zaman takımı şu an için nerede görüyorsunuz? İkinci sorum da Montella olacak. Türkiye'ye geldiği ilk günden itibaren böyle bir şeyin hayalini kurmuş muydu A Milli Futbol takımının başında olmak? Ayrıca sizi kenarda da zaman zaman İtalyan filmi izler gibi sakin, bazen de sanki derbi oynuyormuşuz gibi ateşli olarak görüyoruz. Bu iniş çıkışların takıma enerji vermek için mi yoksa Türklerin tansiyonuna uyum sağlamaya mı çalışıyorsunuz? Teşekkürler.
Milli takım kadrosu ile ilgili ben defalarca söyledim zaten. Tarihin bana göre en yetenekli kadrosu. Bir de genç oluşu ve artı 10 yılı aşkın beraber oynayacak bir kadro. Ama benim en çok önemsediğim tarihin bana göre de en karakterli kadrosu. Ben inanıyorum ki hocamızdan da bir aile ortamında bütünleştiler. Hepsi birbirini çok seviyor. O sevginin bizlerin de Türk milletinin de az önce hocanın söylediği gibi sizlerin de katkılarıyla Cenab-ı Allah 2026'da bu genç kadroya Amerika'ya gitmeyi nasip eder. Orada da az önce söylediğim gibi hem Türk milletini hem de bizden başarı bekleyen İslam alemindeki Türk milli takımını tutan, seven insanları sevindirir. Hep beraber yaşarız onu. Buna inancımız da sonsuz.
Ma in passato ero molto più riflessivo di adesso in panchina, forse un po' troppo, col senno di poi, ma semplicemente perché ero concentrato a quello che succedeva in partita e talvolta, se non spesso, era visto come un difetto. Diciamo che in Turchia sto riuscendo a tirare di più fuori le mie emozioni e di questo ne sono felice perché è giusto così. E quindi per finire voglio dire che non c'è nessun tipo di strategia rispetto al mio comportamento in panchina, insomma, cerco sempre di essere me stesso. Diciamo che da quando sono qui riesco a esternare di più le mie emozioni, insomma.
Aslında şöyle, geçmişte daha sakin bir görüntü vardı bende. Belki de sadece konsantreydim eskiden. Ama şimdi şunu fark ettim. Ben Türkiye'ye geldiğimden beri cidden bütün duygularımı yaşayabiliyorum ve yansıtabiliyorum. Ama bunun arkasında herhangi bir strateji yok. Burada gerçekten kendim olabildiğimi hissettim geldiğim ilk günden bu yana. O yüzden bazen böyle duygulara kapıldığımı görebilirsiniz.
Üçüncü sıradan devam edelim. Buyurun.
Ali Teker, Vole. Hocam hayırlı olsun. 2026 yılında başarılar dilerim. Xabi Alonso geldikten sonra Arda Güler'i biraz daha derinde oynatma gibi bir düşünce var. Siz de Arda'nın diğer bir teknik direktörü olarak bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ma diciamo che già negli ultimi mesi, anche con Ancelotti, Arda ha giocato con più continuità e talvolta anche in mezzo al campo. È un ruolo che può ricoprire, ma credo che quando un giocatore è bravo possa giocare in tutte le posizioni, o quasi, e credo anche che poi vada sempre contestualizzato la richiesta dell'allenatore a determinato calciatore, al di là della posizione, in base anche alle caratteristiche degli altri calciatori, e quindi assolutamente sì.
Ya şöyle söylemek lazım aslında, son aylarda Ancelotti gitmeden önce de Arda Güler oynamaya başlamıştı devamlılıkla. Bu aslında her pozisyonda da bazen o da geride oynatıyordu. İyi futbolcular genellikle hemen hemen her pozisyonda oynayabilen futbolculardır benim gözümde. O yüzden burada içeriden düşünülen futbolcudaki yetenekleri değil de hocanın istekleri ve arzuları doğrultusunda elinde olan kadroyla birlikte futbolcuları en iyi şekilde nasıl performans verdirebilir? İşte her hocanın böyle kendine has farklı düşünceleri olabiliyor. O yüzden Arda Güler'in de her pozisyonda oynayabildiğini bildiğim için yani çok gönül rahatlığıyla orada da performans vereceğini düşünüyorum açıkçası.
Buyurun.
Ahmet Gökmen, NTV. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Hocama ben de Hakan Çalhanoğlu'nu sormak istiyorum. Az önce kendisi de bahsetti. Hollanda maçından sonra kaptan yenilginin ardından gözyaşlarına boğulmuştu. O maçtan bir yıl önce oynanan Şampiyonlar Ligi finalinde kaybetti burada İstanbul'da ama olgun karşıladı. Bundan bir ay önce burada kaybetti, olgun karşıladı ama milli takımdaki kaybın ardından gerçekten çok üzgün olduğunu görmüştük. Benzer bir aidiyeti kulüp kariyerinde de göstermek istediğini okuyoruz. Burada kariyerine devam etmek istediğini söylediğini duyuyoruz. Bununla ilgili hem İtalya futbolunun içinden gelme biri olarak hem de şu an Türk futbolunun teknik manada başındaki isim olarak Dünya Kupası sezonu öncesi Hakan'ın kariyerine Türkiye'de devam etme ihtimalini nasıl değerlendirir? Öte yandan başkanım, izniniz olursa size de bir husus iletmek istiyorum. Türk futbolunun en büyük paydaşlarından biri olan taraftarların hangi takımı tuttuğundan bağımsız ortak paydada buluştuğu bir konu var. Bu siz de yakın zamanda sportif ekipman talimatını yayınladınız. Arial font meselesi var. Bununla ilgili bir değişiklik talep ediyorlar. Bu konuda sizden bir şey duymak istiyorlar. Söyleyebileceğiniz bir şey var mı acaba? Teşekkürler, hayırlı uğurlu olsun.
Ma intanto Per riuscire a perdere le finale significa che vinci tutte le altre partite per arrivarci, ma quelle vengono dimenticate purtroppo. Quindi negli ultimi anni ha avuto un percorso straordinario Hakan, è un calciatore che sente molto la maglia della Turchia, ci tiene particolarmente e questo si vede anche in campo e ci dà sempre dei grandi valori. Rispetto al suo futuro non posso decidere io, dal canto mio posso dire che sarei lieto di sapere che i calciatori che seguiamo, in questo caso una bandiera come lui, possa giocare, ma soprattutto che possa giocare in un posto dove è felice.
Ya aslında şöyle söylemek lazım. Bence hani bir finali kaybetmesi için bir futbolcunun o finale giden bütün maçları kazanabilmesi gerekiyor. O yüzden son 2-3 seneye baktığınızda muazzam bir yolculuk yapan bir futbolcumuz oldu. Hakan Çalhanoğlu bu konuda başarılarla dolu aslında finallere bakmaksızın söylüyorum bunu. Türkiye milli takımına olan bağlılığını tartışmıyorum bile. İnanılmaz bir tutkuyla bağlı ve bunu her seferinde geldiğinde tekrar tekrar deneyimleyebiliyoruz. Kendi geleceğiyle alakalı da ben bir hoca olarak tabii ki de bir karar veremem. Benim için en önemlisi futbolcularımızın mutlu olması, oynadıkları yerde mutlu hissetmesi ve fazlasıyla da maç oynayabilmesi. O yüzden bu şekilde düşünüyorum.
Konuyla ilgili arkadaşlarla konuşup değerlendirip ona göre bilgisini paylaşırız.
Selen Hanım.
Selen Cansu Aksoy, Spor Arena. Öncelikle hayırlı olsun. Az önce Sayın Başkan'ın söz ettiği Türk vatandaşlığı konusuyla ilgili Sayın Vincenzo Montella ne düşünüyor acaba? Var mı böyle bir düşüncesi? Teşekkürler.
Assolutamente sì, assolutamente sì. Vediamo, vediamo cosa succede. Devo iniziare a parlare un po' di più e infatti di questo mi scuso ogni volta, però state attenti a quello che dite in mia presenza, perché qualcosa inizio a capire già.
Tabii ki de isterim, çok isterim hem de. Ama Türkçe öğrenmem de gerektiğini de biliyorum. Ama şu konuda şunu söyleyebilirim. Benim yanımda olduğunuzda Türkçe konuşurken dikkatli olun çünkü artık anlamaya da başladım gibi. <laughs> O yüzden o konuda da dikkat edin ama tabii ki de çok isterim Türk vatandaşı olmayı.
Murat Bey.
Murat Türker, beIN Sports. Öncelikle tekrar hayırlı olsun. Hakan Çalhanoğlu'nun Karadağ maçı öncesi basın toplantısında bir açıklaması vardı. Burada kalmasını istedik, o da bizi tercih etti dedi. Roma ile bir gönül bağı var. Teklifler de vardı. Roma'nın teklifini kabul etmedi. Bu kararı vermesinde oyuncuların etkisi ona göre nedir?
Ma oggettivamente qualcosa c'è stato, non mi riferisco alla Roma in generale in questo percorso, ma questo significa che abbiamo fatto benissimo insieme, si è creato un forte legame con i calciatori, con la dirigenza, con il presidente. L'obiettivo primario è quello di arrivare ai mondiali. Vedo grandi margini di miglioramento nella squadra e sono felice. Io credo, al di là delle ambizioni personali che ognuno di noi ha, professionalmente intendo, conti anche come stai in un posto e quindi quando stai bene in un posto è giusto continuare. In passato ho commesso qualche errore di questo tipo e questa volta con l'esperienza ho deciso di non commettere lo stesso errore.
Yani aslında objektif olarak bakmak gerekirse birkaç tane teklif oldu. Yani Roma'yı kastetmiyorum ama bu benim için çok önemli değildi. Çünkü ben şuna inanıyorum. Doğru bir çalışma yürüttüğünüz bir kurumda, bir takımda, bir milli takımda ve mutlu olduğunuz bir yerde yani başka teklifler olsa dahi yani sizi çok fazla etkilemez. Hatta düşündürmez bile. O yüzden daha çok mutlu olduğum yerde olmayı tercih ediyorum ben. Geçmişte bu konularla alakalı birkaç tane hatam vardı deneyimsiz olduğum dönemlerde ama deneyimime bakarak konuşuyorum. Ben her seferinde mutlu olduğum yerde ve gelişimin daha çok açık olduğu yerlerde olmayı tercih ediyorum.
Başka soru var mı acaba? Hilmi Bey, son sorumuz olsun.
Hilmi Seven, Anadolu Ajansı. Selçuk Hoca ile ilgili bir değinmiştiniz ama orada onu da biraz açmak gerekirse. Belirlediğiniz öne çıkan bir isim var mı? Ne zaman açıklanacak? Yardımcı hocanız.
Stiamo valutando alcuni profili, sicuramente deve avere in primis capacità di correttezza, si deve unire nel giusto modo in un ambiente familiare, che debba avere un po' di storia anche nella nazionale, e quindi stiamo valutando alcuni profili.
Yani şu anda aslında birkaç tane profili değerlendiriyoruz. Benim için önemli olan dürüstlük ve aile ortamımıza katkıda bulunması gereken bir insan olması ve milli takımımızda da bir geçmişe sahip olması gerekiyor. O yüzden şu anda değerlendirmedeyiz.